Oo inek Arda, okula gidiyorsan beraber gidelim. Olur olur. Ulan Rüzgar, bana böyle inek minek diyorsun ama oğlum bak sınav sonuçları bir gelsin, ben var ya o zaman sana soracağım. Göreceksin.
Evet, herkese günaydın çocuklar. Bu ders size biraz sorular soracağım. Bir sonraki derste sözlü yapacağım. Yarın da sözlü notlarınızı açıklayacağım. Bakalım kaç alacaksınız?
Vallahi öğretmenim ben bu dersten kalmaktan çok korkuyorum. İnşallah sözlüden çok yüksek alırım. Zaten çok çalışıyorum derslerime. Evet Arda evet. Çünkü inek olmak bunu gerektiriyor. Mö Arda mö. <laughs>
Çalışkan olmak suç mu çocuklar? Arda'yla dalga geçmeyin. O hepinizden daha başarılı. Biraz feyz alın ondan.
Ya hocam ne başarısı Allah aşkına. Sınavdan derslerden yüksek almakla başarılı olunuyorsa bakın yarınki sözlüden ben kaç alıyorum o zaman görün.
Rüzgar, sözlü bir sonraki ders oğlum. Yani bu akşam çalışmaya vaktin olmayacak. Çünkü bir sonraki ders sözlüğe gireceksin.
Tamam hocam, ben bir sonraki ders sözlüğe gireceğim. Siz de yarınki sonucumu görüp utanacaksınız. Sonra da bu Arda ineği düşük alsın, ben o zaman soracağım size. Göreceksin lan inek Arda. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de bu Rüzgar eşeği sürekli benimle uğraşıyor. Yorumlarda siz de ona bir şeyler söyleyin. Ben de bütün yorumlara kalp atayım.
Arda'nın ailesiyle sürekli iletişim içerisindeyiz. Sürekli ders çalıştığını söylüyorlar. Hatta var ya kafasını bile kaldırmıyormuş. Sabah akşam hep öyleymiş. Bu çocuk sözlüden nasıl düşük alsın arkadaşlar?
Vallahi göreceğiz Baldi öğretmenim, göreceğiz. Ben de çalışmıyorum ama bir sonraki ders sözlüden çok yüksek alacağıma eminim yani. Vallahi Baldi öğretmenim, yani Arda gibi inek olacağıma sözlüden düşük alırım daha iyi. <laughs> Ya Arda bir de möyle istersen. Merak etmeyin arkadaşlar, zaten sözlüden düşük aldığını öğrenince yarın sınıfta möyleyecek. Yani ağlayacak, anladınız siz. Ya Baldi öğretmenim, ben bu Rüzgar'la muhatap olmak istemiyorum. Ona inat sözlüden 100 alacağım. O da var ya çok düşük alacak. Kendisinin ağladığını göreceğim bu sınıfta. Oğlum inek Arda, ben düşük alsam ne olacak? En kötü dersten kalırım yani. O da benim için önemli değil ki. Ben zaten büyüyünce üniversite falan okumayı düşünmüyorum. Paramız var oğlum, zenginiz biz. Sen anca babanın parasıyla övünürsün oğlum. Kendin var ya hayatın boyunca hiçbir şey başaramayacaksın. Sefil olacaksın, sersefil olacaksın.
Çocuklar çocuklar, kesin şu kavgayı. Birazdan yeni derse gireceğiz. Bakalım orada sözlüden ne yapacaksınız yani? Afallayacaksınız bak, göreceksiniz.
Baldi öğretmenim, bütün sınıf bir oldu benim üzerime geliyor, benimle uğraşıyor, farkında değil misiniz? Bıktım ben bunlardan ya. Aha da daha şimdiden ağlamaya başladım bile inek Arda. Bakalım sözlüden düşük alınca ne yapacaksın?
Evet, yeni dersten merhaba çocuklar. Hepinizin önünde kağıt kalem açıldığına göre sözlümüze artık başlayabiliriz. Evet, hadi başladık bakalım. Tahtaya yazdığım bütün soruların cevaplarını o defterlerde istiyorum.
Hocam bu sınıfta kimse bunları bilmiyor ki. Bu sorular ne Allah aşkına, böyle şeyleri işlemedik bile. Hadi oradan Rüzgar hadi. Hepsini teker teker işledik oğlum. Hadi doldur bakalım kağıdını. Göreceğiz yarın sonuçları. Oğlum amma zor sınavdı. Ben var ya hepsini kafadan attım, ne yapacağız? Vallahi oğlum ben de salladım ama ben hep mantıklı salladım. Yani bir 75-80 alırım herhalde ya. Ben işimi şansa bırakmadım arkadaşlar. Galiba 100 aldım ya. Hani eminim ama muhtemelen 100 aldım. Sen ineksin oğlum. Çok normal değil mi senin 100 alman? <laughs> Harbiden Arda sen var ya tam bir ineksin oğlum. Baldi öğretmen arkaya gittiğinde senden kopya çekmeye çalıştım. Eliyle kağıdı kapattı, hiçbir şey göremedim ya. Salaksın oğlum. Salak mıyım oğlum ben, salak mıyım? Neden sana kopya vereyim? Bilgi hırsızsın sen. Benden hepsine bakmaya çalıştın ama ben hiçbirini sana göstermedim. Umarım sıfır alırsın. Neyse ne ya. Zaten yarın sonuçlar geldiğinde göreceğiz kimin ne halt olduğunu. Bakacağız yani Arda'mız 0 mı almış, 10 mu almış, 15 mi almış? <laughs> Oğlum ben çok acıktım ya. Hadi Tepegöz'ün oraya gidelim de bir şeyler yiyelim hep beraber. Harbiden süper olur. İnek Arda sen de gelmek ister misin bizimle? Paran varsa tabii. Param var arkadaşlar ama sizinle takılmak istemiyorum. Eve gidip ders çalışacağım. Yani yapmam gereken ödevler, proje ödevlerim var. Bebek asker, mö seslerini duyuyor musun? Bak Arda'dan geliyor mö. Ana Rüzgar harbiden duyuyorum bak. Mö mö. Arda'dan geliyor oğlum. <laughs> İğrenç insanlarsınız oğlum siz. İğrenç insanlarsınız. Bak ben size yarın nasıl dalga geçiyorum sınıfta, görün o zaman.
Arda biraz mola mı versen oğlum? Zaten gündüz bütün gün okuldasın. Sabah akşam ders çalışıyorsun.
Hoşuma gidiyor baba ders çalışmak. Ne yapabilirim? Yani dışarıda gidip gezmektense evde bir şeyler öğreniyorum.
Öyle tabii oğlum, haklısın da başını ağrıyacak. Ne bileyim git biraz film izle, belgesel izle, onlardan bir şeyler öğrenmeye çalış. Ya da çık arkadaşlarınla biraz kafa dağıt, yani onlarla da eğlenebilirsin.
Benim hiç arkadaşım yok ki babacığım. Sınıftaki bütün arkadaşlarım benimle inek diye dalga geçiyor. Möğlüyorlar. Ben ne yapabilirim? Onlarla asla takılıp eğlenemem ben.
İşte oğlum sen kendini onlardan çok uzak tutuyorsun. Biraz aralarına girsen onlar seni çok severler. Uyumlu bir insansın sen.
Yok baba yok. Aman kalsın valla. Ben bunlar gibi insanlarla arkadaşlık yapacağımı ömür boyu arkadaşsız kalırım daha iyi ya.
Sen bilirsin oğlum, sen bilirsin. Ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Bak sana yukarıda bilgisayar aldık. Onunla bile oynamıyorsun. Çıkıp biraz oyun oyna.
Tamam baba tamam. Şu bitirmem gereken ödevlerimi bitireyim. Ondan sonra biraz kafa dağıtırım. Seninle film izleriz ya da çıkıp oyun oynarım.
Heh şöyle oğlum ya, heh şöyle ya. Şöyle sosyalleş oğlum işte, ne kadar güzel.
Oğlum bebek asker. Şaka maka ben çok korkuyorum bak. Ne bileyim oğlum sıfır falan alırsak babam var ya. Çok kötü işler yapar bana. Çok kızar. Oğlum biz var ya Arda'yla dalga geçmekle hata yapıyoruz. Onunla iyi arkadaş olsak bize ders çalıştırır, bize her şeyi öğretir aslında. Hata yapıyoruz kardeşim ya. Ya bebek asker, iyi güzel söylüyorsun da ben Arda'yı hiç sevmiyorum oğlum. Hiç haz etmiyorum. Dövmek istiyorum hatta. Ama sıfır alacağız galiba. Ben hepsini kafadan attım ya. Galiba maliba değil oğlum. Kesin sıfır aldık. Ya da 5-10 puan aldık. O da ismimizi yazdık diye. Bilmiyorum. Çok kötü. Kızacak babam. Arda da 100 aldım diyor oğlum zaten. Yarın çok kötü dalga geçecek bizle okulda.
Vallahi Baldi öğretmen de kızabilir bize, bak söyleyeyim. Neyse kardeşim neyse, yarın olsun göreceğiz artık, el mi yaman bey mi yaman. Yes be yes. Şimdi gidip dersi geçmenin başarısını gururunu yaşayacağım. Bir de diğer aptallarla dalga geçeceğim. Neyse neyse, Baldi öğretmen derse gelene kadar ben de telefonumla oynayayım bari, vakit geçsin.
Rüzgar, utanmıyor musun sen okula telefonunu getirmeye he? Buradaki arkadaşların salak mı da getirmiyorlar?
Allah! Baldi öğretmenim siz nereden çıktınız? Ya tamam tamam, çok özür dilerim. Almayın telefonumu, hemen kaldırıyorum lütfen.
Bana bak Rüzgar, bir daha böyle bir şeye şahit olursam var ya o telefonu alırım, sene sonuna kadar sana vermem. Çok ağlarsın kapımda.
Oo bakın kaldırdım hocam. Telefon falan yok elimde. Ortalıkta öyle bir şey yok. Bir şey yapmıyordum zaten hocam. İnek Arda'mızın Instagram hesabı var mı diye bakıyordum. Benim telefonum olmadığı için Instagram hesabım da yok. Babam teklif etti almayı ama ben istemedim. Derslerimi etkiler diye kullanmak istemedim.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Arda'yı görüyor musunuz? Keşke biraz onu örnek alsaydınız. Çocuk derslerinden etkilenmemek için telefon almamış ya.
Baldi öğretmenim, onu bunu boş verelim de sözlü sonuçları nasıl ya? Onları açıklayacaktınız bugün, çok heyecanlıyız. Evet öğretmenim, çok merak ediyoruz, hadi açıklayın lütfen.
Evet çocuklar, en arkadan bir bir açıklamaya başlıyorum. Pınar, 10 aldın kızım. Seni gerçekten tebrik ederim. 10 nasıl alabilirsin ya? Bu kadar mı başarısızsın?
Ya of ya of ya, 10 nedir 10 nedir ya, çok kızacak evdekiler.
Evet, sıra Sonic'te. Sonic aferin oğlum. 85 aldın ve benim dersimden geçmeyi başardın. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ediyorum öğretmenim. Çalışmıştım yani, başardım be.
Evet Merve. Evet kızım. Senin sınav sonucunda 20. Gerçekten seni de tebrik ederim. Hiçbir şey öğretememişim ben size.
Ya benim annem babam nasıl olsa kızmıyor, umurumda da değil. <laughs> 20 alabilirim, 10 alabilirim, hatta 0 da alabilirim.
Evet bebek asker, sıra sende oğlum. Sen 0 aldın, yani bunun böyle olacağı çok belliydi. Yarın velini arayacağım. Buraya davet edeceğim. Seni bir şikayet edeceğim.
Baldi öğretmenim, 0 aldığımı biliyordum, hepsini sallamıştım. Ama lütfen ailemi aramayın. Söz telafi edeceğim size bu sonuçları.
Çok geç artık oğlum, çok geç. Yani benim dersimden kaldın. Ailenin bunu bilmeye hakkı var.
Of of, babam var ya gebertecek beni ya.
Rüzgarcığım, şimdi sıra sende. Ama ben her şeyden önce seni çok tebrik etmek istiyorum oğlum. Aferin sana.
Ne? Tebrik mi? Ulan salladıklarım mı tuttu? Allah'ım sana geliyorum. Kaç aldım Baldi öğretmenim?
He yok yok, çok sevinme oğlum. Sen de 0 aldın. Yarın senin de velini davet edeceğim. Ama seni özellikle tebrik ettim çünkü ismini bile yazmayı unutmuşsun. Bu kadar da olmaz ya.
Ne? Ya ben yazdım diye hatırlıyorum Baldi öğretmenim. Bir yanlışınız olmasın, kağıdımı kontrol edin.
Neyse neyse, lafı fazla uzatmayalım. Yarın senin de aileni arayacağım. Okula gelecekler. Sınav kağıtlarınızı göstereceğim. Ondan sonrası onlara kalmış. Siz artık ne yaparlar bilmiyorum.
Beni söylemediniz Baldi öğretmenim. Yoksa ben de mi düşük aldım?
Yok Ardacığım yok. Olur mu öyle şey? Senin düşük aldığın nerede görüldü? Sen benden tam yıldızlı 100 aldın. Aferin oğlum. Dersimi en iyi şekilde geçen ilk öğrencisin.
Oley be oley. İşte bu, başardım be. Gurur duyuyorum kendimle.
Yarın senin aileni de çağıracağım buraya Ardacığım. Onlar da seninle gurur duyacaklar. Merak etme sen.
Popüler Rüzgar Efendi.
Ne oldu şimdi? Sıfır aldın oğlum. Oğlum Arda önüne dön, benimle uğraşma bak çok fena yaparım seni. Niye popüler boş kafa Rüzgar'cığım? Sen dün benimle uğraşıyordun ya. Möylüyordun ya burada. Popüler boş kafa. Ya Arda yapma diyorum oğlum, yapma. Çok fena yapacağım bak seni. Hayatın boyunca hep böyle başarısız olacaksın oğlum. Ben de hep kendimle gurur duyacağım. Oley be oley.